Cemo, ne diyorduk kanka? Sound of the Strip Day? Striptease. Ha, bunlar striptizci. Doğru kanka, devam. Sound of the Striptease. Yeah man. <laughs> Ay ay, beni konuşturmayın oğlum. Çok fena yaparım yani size. Gel.
Noluyo burada? Hepsi de kolpa. Sokağa çıkınca vuracakmış papa. Her şeyiniz güzel moruk, kafanızda keyfi. Rakip ekibimin hepsi de gay mi? Yaşantınız neydi moruk, tokatlarım ince. O ritimlerle toparlanıp gideceksin. Ey çekmece, sokakları dinle. Bir gay bir travesti depoya mı girecek? Anlamazdım müzikten ve sayfalarda kararmıştı. Ritimden de anlamayan andavala dayanmıştı. Beni sevmiyor ama 3 feat'ime dadanmıştı. Benim gösterdiğim diss'i de sallamıştı. Benim adım Alay moruk, tükürdüğünü sen yala. Sizinkiler yer altı, bizimkiler nirvana. Deponun içinde köpek var lan ısırmaz bu havlayan. Bizden öğrendiğini dönüp bize sallayan. Kimse beni yıkamadı, birleşip mi geldiniz? El ele verdiniz lan aferin de kaybedin. Bu satrançta şah benim de tek piyonla mat edip de saldırıp da duruyorsunuz. Hoştu lan. Egolu bir herifim lan, anlıyorum kendimi. Bana laf etmek isteyen olduğum yere gelmeli. Sokaklarda devam eden bir yolculuk serüveni. Bizde kaybetmek yok, hepinize yetmeli. Ölümcül bir deney bu, gel bana da kaba yol. Mikrofonda anlatıyorsunuz bolcana senaryo. Zengin çocuğu olmuyor lan getto. Tek gördüğü silah paintball. Ölmek mi kolay değil bilirsiniz, anlatayım. Akşam saatinde sabahki serumdayım. Her şeyi de öğrendik, prim neden seviyorsun ölmeden önce video atıyorsun komik çocuk ya. Anlatırım konuşma, hakkımı yeme, boğazında tıkanır. Beni yenmek istiyorsanız avucunuzu yalayın.
Beni yenmek istiyorsanız avucunuzu yalayın. Ey. Ya moruk, anlamadığım şey şu. Benim yaptığım mix mastering'i kendi üzerinize alıyorsunuz, tamam. Bana sallıyorsunuz, gene tamam. Hadi hakkımı da yiyorsunuz, ona da tamam. Ya oğlum bari biraz hani adamlığınız olsun da yaptığımız işi yani kendi üzerinize almayın, anladınız mı? Biz burada götümüzü yırtıyoruz, emek veriyoruz, adam oraya kendi adını yazdırıyor. Benim miksajımın üstünden geçmiş, şey yapmış üstüne. Biraz eko vermiş, bir de masteringde böyle cızırtı vermiş. Mix'i mastering'i ben yaptım. Aferin size amına koyayım. Kapat. Kapat Cemo, kapat. Bunlarla daha fazla konuşmak istemiyorum.